Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelci başınızın kanalına, tarotçu başınızın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir ritüelle geliyor olacağız. İkna etme ritüeli. Annenizi babanızı ikna etmek istiyorsanız, çok arzu ettiğiniz bir şey vardır, bunu yapmanıza izin vermeyen bir sevgiliniz vardır, onu ikna etmek istiyorsanız, ailenizi, eğitimdeki öğretmeninizi, arzu ettiğiniz herhangi birisini herhangi bir konuda ikna etme ritüelini anlatıyor olacağım. Çok fazla bu konuyla alakalı geri dönüşüm aldığım için Instagram'dan bu videoyu çekmeye karar verdim. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Mert Cücü Instagram adresimden takip edebilir ya da kişisel danışmanlık isterseniz tarot, kahve, fal, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu, tılsım ne arzu ederseniz, hani ben yapıyorum ama başaramıyorum ya da Mert Bey yapıyorum ama bunun öncesinde bir konuya bir bakalım nedir, ne değildir derseniz de tarot açılımları için de 545 790 11 91 telefon numaramdan bana ulaşabilir. Her konuda destek alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Ben burada videoları çekmeye devam etmek istiyorum ve sizlere yardımcı olmak istiyorum arkadaşlar. Size ritüel çalışması yaptırarak bazen üzülüyorum Instagram'daki bazı yorumlara. Başımdan birkaç problem geçti. Beni Instagram'dan takip edenler görmüştür. Destek olan herkesi de kocaman öpüyorum. Bazen üzücü yorumlar gelebiliyor ama benim amacım insanları gerçekten bir şekilde mutlu etmeye çalışmak. Arzu ettikleri duyguları yaşayabilmeleri için elimden geleni yapmak. Bu tip konularda da işte bunun karşılığında kötü yorum alınca biraz insan üzülüyor. Yani insani duygu olarak üzülebiliyor. Yaptığının anlaşılmama durumu insanı üzüyor aslında ama tabii ki de maalesef böyle şeylere karşılaşabiliyoruz. Onun dışında binlerce abonem oldu. Artık 40 binlere falan geldik. O yüzden ziyadesiyle mutluyum. Elimden geldiğince o 40 bin insanın içinde 1000 kişiye bile dokunuyor olmak ziyadesiyle beni mutlu eden bir duygu. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi ne yapacağız? Mert Bey'i nasıl ikna edeceğiz? Bu insanda katır inadı var. Mert Bey'i nasıl ikna edeceğiz bu adamı, bu kadını, bu hocayı, bu anamı, babamı, artık kimi ikna edeceksiniz?
Çok basit, çok etkili ve bunun sonucunda arzu ettiğinizi yaşayabileceğiniz bir çalışma aslında. Temiz bir kağıdımıza ihtiyacımız var. Temiz bir kağıdımıza da bir tane fotoğrafa ihtiyacımız var. Eğer ki bu fotoğrafı elimizde çıktı olarak alamıyorsak kişinin fotoğrafını görmek de yeter. Yani illa o fotoğrafın vesikalık olmasına ihtiyacımız yok. Telefondan o kişinin fotoğrafını da açabilirsiniz ama fotoğrafa mutlaka ihtiyacımız var. Bu fotoğrafı bir şekilde temin edeceksiniz. WhatsApp profili olabilir, Facebook olabilir, Instagram'dan olabilir. Bir şekilde, ay bu arada hava çok sıcak, kafayı yiyeceğim. Oturduğum yerde terliyorum ya. Herhangi bir fotoğraf olabilir. Hiç fark etmez. Güzel bir şekilde temiz bir kağıdımıza ihtiyacımız var. Bir de kaleme ihtiyacımız var ve tek bir fotoğrafa ihtiyacımız var. Nereden olduğu önemli olmayan bir fotoğraf. Kağıdımızı aldık. Bu kağıdımıza kişinin eğer fotoğrafı elimizdeyse fotoğrafı kağıdın ortasına koyacağız. Eğer elimizde değil telefondan bakıyorsak ya da bir yerden bakıyorsak da hemen kağıdımızın üstüne dursun telefonumuz ve o şekilde bakıyor olalım arkadaşlar. Onun akabinde başlıyoruz yazmaya, dertleşir gibi, sohbet eder gibi kişiye olmasını istediğimiz şeyleri söyleyerek. Yani bunu örnek vereceğim. Sevgilimiz vardır ve akşam, çok küçük bir örnek anlamanız için, akşam dışarıya çıkmanıza izin vermiyor. Ahmet, fotoğraf yukarıda, onu görüyoruz ve onunla konuşur gibi. Ahmet, ben dışarıya çıkmak istiyorum ve buna müsaade etmeni istiyorum. İkna olacağını biliyorum, beni kırmayacağını biliyorum ve ben bugün ya da işte hangi zaman dilimi ise şu zaman diliminde dışarı çıkacağım ve buna müsaade etmeni istiyorum gibi. Bunu kendinize göre yorumlamanızı isteyeceğim. Çünkü herkesin başka bir ikna etmesi gereken konu olabilir. Güzel bir şekilde bunu yazıyorsunuz. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz. Hiçbir sınırlaması yok. Eğer fotoğraf içindeyse fotoğraf içinde şekilde katlıyoruz. Eğer fotoğraf dışarıdan bakıyorsak fotoğrafa normal katlayabilirsiniz ve bunu bir kitabın arasına koyabilirsiniz. Unutun gitsin. Zihnimizden çıktı, kalbimizden, gönlümüzden çıktı. Ona söyledik, evrene gönderdik ve bunun oluşumunu bekliyoruz. Evren tarafından bize mutlaka dönecek bu. Arzu ettiğiniz tarih dilimini yazmamanız benim için daha çok önemli. Çünkü tarih belirlediğimiz zaman bloke edebiliyor, kendimize blokaj koyabiliyoruz. Bundan dolayı da tarih belirtmemenizi tercih ederim açıkçası. Onun dışında kağıdı saklıyoruz, unutuyoruz, gidiyor ve bunu süregelir şekilde yapabiliriz. Bir süre zarfı yok. Yani bugün yaptık, yarın da yapabiliriz. Ya da bugün yaptık, haftaya da yapabiliriz. Ya da işte aklımıza geldikçe ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir bununla alakalı çalışma gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü arzu ettiğimiz duygu durumu çok derin bir konu da olabilir. Çok derinde bir, ben az önce verdiğim örnek çok uç tabii örnek, yani kolay bir örnek. Bunun için ikna etmek için iki şaklabanlık da yapabiliriz. İki kadınlığımızı da kullanabiliriz hani.
Erkek arkadaşımıza yapacaksak. O yüzden hani derin mevzularda da süre gelir şekilde yapmak gerekebilir. O yüzden buna dikkat ediyoruz, özen gösteriyoruz. Eğer yapamazsanız, eğer sorun yaşarsanız yoruma yazabilirsiniz. Ama daha çok WhatsApp iletişim hattım aşağıda, oradan ulaşabilirsiniz. Eğer destek almak isterseniz işte beraber yapalım, tarot açalım, konuyu çözümleyelim ya da çok derin bir mevzu, tılsım yapalım Mert Bey derseniz de yine WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Mutlaka yardımcı olurum. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İkna etme ritüeli çok basit, yapımı çok basit. Enerjimizi kullanarak sonuç alabileceğimiz bir çalışma. Memnun kalmanız ve bunun sonucunda arzu ettiğiniz konuda ikna etmeniz dileğiyle. Her pazartesi, her cuma saat akşam 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Beni Instagram'da takip ederseniz oradan da birçok işlem paylaşıyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.